Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Seyran iş görüşmesinden olduğu için telefona ulaşamayan Pelin daha sonra Orhan'ı arayacaktır. Pelin buna müdahale etmek için Seyran'ı arayacaktır. Ferit adamlar tarafından ciddi bir şekilde ağzı burnu kan içinde hırpalanacaktır. Serter adamlarıyla toplanıp Ferit'le hesaplaşacağı haberi olan Pelin, Serter ona söz verseydi yine de içi huzursuz olacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.